Ben Çiğdem Civelek, cam süsleme öğretmenlerinden bir tanesiyim. Altın Yaldız bölümüyle ilgileniyorum. Kurumumuz 2008 yılından itibaren Halk Eğitim bünyesinde faaliyete geçmiş bulunuyor. Cam süsleme 4 bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm tasarım aşamasıdır. Tasarımda objeye göre desen tasarlanır, nerede uygulanacağı hesaplanır, ona göre ürün bilgisayardan çıkar ve serigrafiye öğrencilerimizin eline geçer. Öğrencilerimiz de bu çıkan deseni tek tek iğneyle kuyu kazar gibi objelerimize aktarır ve tasarımlarını oluştururlar. Daha sonra kum yüzeyini işlemesini istediğimiz yerleri matlaştırmak için kumlama bölümüne gelir. Kumlama bölümünde tazikli kumla, silisyumlu kumla cam yüzeyi aşındırılır ve yukarıda yapılan desen tasarımı ortaya çıkar. Daha sonra fırınlama bölümüne gelir. Fırınlama bölümünde de 24 ayar %10 civarında altın yaldız uygulaması yapılarak fırçayla, el tekniğiyle boyama işlemi yapılarak fırınlama işlemi tabi tutulur. Fırınlamada objemiz ana rengini alması için, boyanın cama tutunması için 600 derecede fırınlanır. Bir gün fırında kalır. Çıkınca da altın yaldızlı ürünlerimiz oluşur. Modüler program içerisinde modüllerimiz 256 saatten 600 saate kadar farklı modüllerde öğrenim programları var. Ama bizim öğrenme aşamamız kişinin kendi el becerisine göre değişiyor. Yani bir ayda da öğrenen var, 6 ayda da öğrenen var bu işçiliği temiz işe geçebilmesi için. Bu süre bize maksimum 3-4 ayda yeterli olabiliyor kursiyerlerimize. Atölyemizde kurslarımız yıl boyu devam etmektedir. Kurslarımızda, kursiyerlerimizde özellikle bir özellik aramıyoruz. Bu işi herkes yapabilir. Sabrı olan herkes yapabilir. Kurs sonu bitirme belgelerimiz ev kodludur. Dünyanın her yerinde geçerlidir. Meslek olarak büyük şehirlerde, büyük fabrikalarda o belgelerle meslek sahibi olabilirsiniz cam bölümünde. Ayrıyeten biz burada döner sermayeyle çalıştığımız için kursiyerlerimiz işi öğrendikten sonra siparişlere giriyor. Parça başı ürettiklerinden ev ekonomisine katkıda da bulunabiliyor.